Ya bak ne diyeceğim. Bir mesaj at Veli abiye. Evi adam etmek lazım. Ya yapılacak bir sürü iş var. Spotçuya bakmak lazım eşya almak için. Senetle veren bir yer vardı merkezde. Benim bir arkadaşın kardeşi çalışıyordu. Onunla konuşup
Ya ne spotçusu abla? Ev harabe olmuş harabe, hangi spotçu?
<laughs> Harabe. Harabe. <laughs> Harabeye dönüyoruz, harabe. Harabe.
Ne gülüyorsun kızım deli deli?
Delirdim! Delirdim çünkü anlıyor musun? Ben bu gece delirdim. Tam yırttım derken hayatım kaydı benim be. Hayatım kaydı.
Lan ne diyorsun oğlum sen?
Otur yerine Cem. Oo anneciğim kır dizine otur diyorsun yine. Bütün otobüs duysun. Benim bu annem var ya, benim bu annem. Eli öpülecek kadın benim bu annem ya.
Lan ne biçim konuşuyorsun kızım sen?
Kızım. Para böyle elinin kiri benim annemin. Parayı bol bulur alır böyle adamın suratına suratına atar benim bu annem. Beş milyon ne ki Seher Hanım? Beş milyon ne ki? Adam bana beş milyon verecekti, nikahı da kıyacaktı ya.
Satın alacaktı o adam seni geri zekalı. Mal gibi satın alacaktı.
Lan ne konuşuyorsunuz oğlum siz, ne söylüyorsunuz?
Alsaydı! Alsaydı! Sizinle beraber bana harabeye dönüp aç kalıp sürüneceğime o adam beni satın alsaydı. Ya ben mal olsaydım ya, ben eşya olsaydım da o adam beni satın alsaydı ya.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Hadi be oradan türkücü. Ben miyim be daha iyi hayat yaşamak isteyen? Al. Al sana bir otobüs dolusu insan. Soralım bakalım. Soralım hadi. Ha? Teyzeciğim Allah bağışlasın, kızın mı bu senin ha? Sen kızını garibana mı vermek istersin yoksa zengine mi ha? Sen söyle. Söyle hadi söyle, doğruyu söyle ama. Aç açına sürünmek mi istersin yoksa zengin koca parası yemek mi istersin ha? Ya bırak be! Kim Dur, dur, dur.
Ulan senin ben...
Kim istemez zengin koca? Kim istemez, hadi ben bir elleri göreyim. Genç, sosyetik, yakışıklı. Koca parası yemeye kim istemez ha? Hadi bir göreyim elleri ya, bir göreyim hadi. Oo, kimi takip ediyorsun sen? Ben de onu takip ediyorum. Ama gittiği yerlere gidemiyorum, yediği salatadan yiyemiyorum. Neden? Neden? Ta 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 ta! Zengin kocam yok benim.
Lan senin ben!
Ah!
Lan bırak!
Oğlum.